Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok kolay bir şekilde araba çizimi göstereceğiz. Bu araba çizimi çok kısa sürecek. Çok uzun bir çizim değil. Yani hemen bitirebilirsiniz. Bayağı kolay bir çizim. Videoya başlıyoruz. Konuş da tut şimdi şunu.
Arkadaşlar şimdi
Kağıdı çek. Ona göre. Şimdi burada bir kağıdımız var. İlk olarak bu kağıdı şöyle A4 kağıdında resim çizermiş gibi hale getiriyoruz. Ardından böyle bir yuvarlak çiziyoruz. Olmadı.
Tam da yumurtaya benzedi.
Evet. Yuvarlakları çok kötü çiziyorum. Ardından altına şöyle bir şey yapıyoruz.
Şasi.
Şasi değil. Neyse şasi işte. Şöyle şuraya böyle şeyler yapıyoruz. Ardından buraya şöyle bir şey yapıyoruz ve buraya egzoz yapıyoruz. Ardından bunu şöyle yapıyoruz. Nesi komik, daha bitmedi Umut. <laughs> Ne gülüyorsun? Beğenmedim ben.
Bir gün sadece gülüyorum.
Şöyle üstü açık bir yarış arabası yapalım. Şöyle şuraya direksiyonu çizelim. Tekerlekler vakti. Şöyle bir şeyler yapıyoruz. Çok güzel oldu bence.
Abi arabanın arka tekerleği patlak gibi.
Sonra buraya da farlarını çiziyoruz. Ve dünyanın en güzel arabası. Tamam.
Bu ne?
<laughs> Tamam. Bu videoyu şaka amaçlı çektik. <laughs> Sakın evde çizmeyi denemeyin. Ona göre.